Deposunda bin yirmi dört litre sıvı gübre bulunan ve bir traktör yardımıyla çekilen bir makine aşağıda verilmiştir. Bu makinenin kollarında bulunan yirmi dört adet musluğun her birinden bir dakikada iki yüz elli iki litre sıvı gübre toprak yüzeyine püskürtülerek gübreleme yapılmaktadır. Bu makine sekiz dakika boyunca sabit hızla ilerlediğinde kırk sekiz dekarlık bir tarla gübrelenmiştir. Buna göre depoda kalan gübre ile aynı şekilde gübrelemeye devam edildiğinde kaç dekar tarla daha gübrelenebilir? Şimdi şuradaki cümleye dikkat. Bu makine sekiz dakika boyunca sabit hızla ilerlediğinde kırk sekiz dekarlık bir tarla gübrelemiştir diyor. Şimdi biz bu sekiz dakikayı bir dakikaya indirelim. bir dakikada neler oluyor ona bakalım. E, o zaman sekiz dakikada kırk sekiz dekarı gübreliyorsa bir dakikada da kırk sekizi sekize bölersek altı dekarı gübreler. Kim yapıyor bu işi arkadaşlar? Bu makine. Bu makinede ne var? Bu makinenin kollarında yirmi dört adet musluk var. He, peki bu yirmi dört adet musluk kaç litre e, gübre püskürtüyor? Onu bulalım. Şimdi yirmi dört adet musluğumuz var. Her biri bir dakikada, işte biz burada bir dakikaya niye çevirdik? Çünkü buradaki litre bir dakika olarak verilmiş. O yüzden aşağıda bir dakika yaptık. iki üzeri iki litre nedir bu? dört litre. He, o zaman bu makine arkadaşlar yirmi dört tane musluktan oluşuyor ve bu muslukların her biri dakikada dört litre gübre atıyor. yirmi dört ile dördü çarparsak doksan altı litre, yani bir dakikada doksan altı litre gübre atıyor. Ve bununla da altı dekar, e, alan gübreleniyor. O zaman bu bilgiyi yazalım. Artık burada zaman dakika önemli değil bizim için. Şunu yazacağız. altı dekar için doksan altı litre gübre gerekiyor. Şimdi her iki tarafı bölersem ben altıya, e, şöyle bir sonuç elde ederiz. bir dekar için o zaman doksan altıyı altıya bölersek on altı litre gübre gerekir. İşte bizim esas altın bilgimiz bu arkadaşlar. bir dekar için on altı litre ya da tersten söylersek on altı litre ile bir dekarı gübreleyebiliyoruz. Şimdi o zaman bizim başlangıçtaki depomuzda ne kadar su var, e, gübre vardı? bin yirmi dört litre. O zaman bin yirmi dördü on altıya bölerek kaç dekar gübreleyebiliriz? Bunu bulabiliriz. bin yirmi dört bölü on altı. Normal bir bölme işlemi de yapabiliriz. Yani normal bin yirmi dördü on altıya bölebiliriz. Ya da bunlar ikinin kuvveti olduğu için Üst ifadelerle de bölme işlemi yapabiliriz. Şimdi bin yirmi dört ikinin onuncu kuvveti, on altıda ikinin dördüncü kuvveti. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Burası iki üzeri altı çıkar. O da kaça eşit? altmış dörde. Yani şunu bulduk arkadaşlar. on altı litre ile bir dekar gübreleniyorsa başlangıçtaki gübrenin tamamıyla yani bin yirmi dört litre ile altmış dört dekarın gübrelenebileceğini bulduk. He. Yani biz gübremizin tamamıyla altmış dört dekarı gübreleyebiliyormuşuz. altmış dört dekara yetiyor. E, önceden burada, e, kırk sekiz dekarın gübrelendiğini söylemişti. O zaman aynı şekilde devam edersek altmış dört litrenin kırk sekizi önceden yapılmış, çıkarırsak geriye on altı dekar kalır. on altı dekarı daha gübreleyebiliriz. Sorumuzun cevabı on altı çıktı. Şıkları incelediğimizde de B şıkkındaki iki üzeri dört arkadaşlar on altıya eşit olduğundan cevabımız B seçeneğidir.